yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş arkadaşlar, teorik eşleşmeler belli olmaya başladı. Dofrb maşallah halka arz tavan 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 gidiyor. dokuzuncu tavan olması lazım. Marmara Holding Polho'dan bölündü bölüneli sürekli tavan gidiyor. altıncı tavan gözüküyor. Aztek'e baktığımız zaman yüzde dokuz en şu anda arkadaşlar tavan olacak olanlar bunlar gözüküyor. Ama ne zamana kadar? dokuz elli beşte sonuçlar belli olacak. Bunun dışında Invest operasyon hissesi biliyorsunuz dolandırdılar, manipüle ettiler. üç tane hisse Invest, Vertu ve Verus. Bu on üç kişi tutuklandı bu yüzünden ve hala taban taban gitmeye devam ediyor gözüken. Eskom arkadaşlar, bunda herhangi bir manipülasyon yok ama savcılık tarafından bu da taban gözüküyor. Beyaz, A G S, A D S, onun dışında bunlar arkadaşlar taban gözüken hisseler. Ve şöyle tabloyu aşağı doğru çekeceğim. Kendi hisselerinizde varsa buradan bakabilirsiniz. Bu arada aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketleri arkadaşlar üye olarak haftalık pazar günü üç hafta geçerli listemi görebilirsiniz. Bu şansa sahip olabilirsiniz. Bunun dışında fırsat hissesi olabilecek hisselerle ilgili ayrıca her akşam taban ve tavan olan hisseleri de paylaşıyorum. Ayrıca özel hisselerinizin teknik analizini isterseniz de ilgili paketlere de arkadaşlar üye olabilirsiniz. İyi günler diyorum, sağ olasınız. Aynı dönemde arkadaşlar TikTok'taki arkadaşlar da olabilir. İyi günler diyorum, sağ olasınız.